Ha, sık ona sık.
Buymuş.
Suda bir şeyler mi sıkıyor yoksa bu şey oluyor. Ben motor mu oldum şimdi?
Şey, sol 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 sol. Allah.
Now, Cody.
Bu arada çarpınca da can gidiyormuş.
İşte ortada canavar şeyin. Yani bundan sonra motor götür mü diyeceğiz?
<laughs> Kardeşim demiyor muyduk? <clears throat>
<clears throat> Abi bunu tasarlamak çok büyük değişik bir kafa gerektiriyor ya.
Evet aga ya, bunu hakikaten nasıl tasar... Ee, Göktuğ burada ihtiyacımız olabilir sana ama. Gel geç gittiler gerçi.
Gelirlerse bırakıp geleceğiz işte, yapacak bir şey yok.
Tamam. Geliyorlar galiba.
Ananı.
Anladım abi.
Ananı.
All hands on deck. We've got a storm coming.
Peki buna sıkarsam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Galiba bunların belli bir yönü var Göktuğ, ona göre gideceğiz ya.
Hı hı. Şimdi bak bu diğer tarafa gittiğinde buradan geçeceğiz.
Yalnız zarvara geliyor, onları benim sıkmam lazım ya.
Bak önümüze bak.
Aga nişan, yani nişan almadan şey yapayım diyorum. Denmeden de olmuyor. Eyvah.
Oğlum vallahi değmedi bana ya.
Vallahi değmedi mi?
Aa gel gel getirdi bot.
Bota gidiyorum. İndim bota.
E, iyi.
<laughs>
Oğlum daha iyi oldu lan. İlerledik. Canı gitmedi botun.
Tabii tabii ileride. Göktü Göktü Göktü.
Bir dakika.
<laughs>
Nasıl döndün peki?
Hareket et.
Yine yakalandık ki. Yakalanmadık, yakalandık.
Yok yakalamadık yakalamadık.
Yine sana bir şeye sıkacağım büyük ihtimalle geçmek için.
Hmm, gördüm. Attım. Devam.
Çok karanlık sanki ilerisi.
Yok, sinematik girecek büyük ihtimal. Aynen.
Tamam.
Sinematik girecek.
Ah, oğlum bir tane bölüm içinde bu kadar farklı şeyler olması beni çok şaşırtıyor ya. Ne bileyim. Bir sürü değişik mekanik var ya tek bölümün içinde. Ve bir sürü bölüm var.
Artı bir ya.
Hani bayağı uğraşmışlar ve o
Kesinlikle bu arada.
They are beautiful.
Yeah. Deadly.
Ne bu? Deniz anası mı?
Jellyfish can be lethal.
A ağacın içindeki suyun içinde deniz anası var.
We better get moving.
Düşün.
The light. Let's go.
Nasıl bir ağaçsa artık hani.
Ağaç ki ne ağaç yani.
Peki bunları falan sıkabiliyor muyum? Yok.
Çok da sinirlendirmesek mi onları?
Ama çok güzelmiş.
Cody, steer straight ahead.
Aye, aye, Captain.
Ya ya Captain.
Aynen.
Abi bu görsel bayağı güzelmiş bu arada.
Hmm.
Ya bitti tamam. Şey işte bitti.
Hamallık. Artık önümüzdeki şeylerde.
Ben böyle fuel'layayım şunu bir.
Wow.
Oha göndermeye bak. Let there be light'mış.
Evet. Oğlum çok eğlenceli lan.
Aa bunun üstüne zıplayacağız.
Aha. Nemo'da vardı böyle bir sahne.
Bir de renk değiştiriyorlar lan.
Evet aga çok iyi ya. Aga keşke şu oyun yemek olsa da yesem yani.
Of çok güzel ya.
Acayip lezzetli geliyor şu an yani bu oyun.
Akar. Bunun yanında da ayran.
Üf. Doldursana.
Whoa,
Oo.
Oha bu ne oğlum?
beautiful.
Bunlar kesin şeydir ha, zehirlidir.
Yanmıyorlar ama. Aa yanıyorlar. Hayır yanmıyormuş. Tamam bir şey olmuyormuş.
Buradan şuraya zıplayacağız da yok şuraya zıplayacağız da. Buradan buraya.
Mavi zıplayamadım lan niye?
Ben ne? Ben çok değişik yerlerdeyim. Burada çıkması gerekmiyor gibi geldi bana. Dümdüz ilerlesek daha iyi değil mi? Dur bakayım ilerleyeyim bakayım biraz.
Burası çok maxter oldu bunun.
Dümdüz ilerle, dümdüz ilerle. Oha! Oha! Dümdüz ilerle, burada ilk ilk sincaplardan kalıntılar var.
Be the squirrel's history.
Dümdüz ilerlesene.
Bir dakika oğlum. Niye çıkamıyorum ya?
Yok ki oğlum.
Ha yok mu? Ha okey.
Yok oğlum, dümdüz ilerleyeceksin işte.
Aga ilk sincaplar.
Şu ne? Bu robot sincap galiba.
Olabilir. He, biz gelmişiz yok etmişiz usta.
Aa. Oo. Oy oy oy.
Is that supposed to be us?
Bu biziz lan.
Hı hı. Evet.
Üf, alevli alevli. O tek göz sincap o zaman bize iman etsin. Dua etsin bize.
Niye iman ediyor oğlum? Biz bozmuşuz adamların şeyini.
Olsun etsin. Sıçarım.
Bak onlar bizim eşyalarımızı çalmışlar.
Bu ne lan? Buradan da mı aşağı? Buradan da aşağı.
Alakasızmış o ya bu arada.
Bu ne lan? What the f...
Hey! <laughs>
Anladım abi.
Top mu olduk biz?
Değil miydik zaten? Elimizde oynat elimizde oynatmadılar bizi.
Diğerine.
Aha.
<laughs> Tıklıs. Aa.
Peki şimdi?
Ne değişik kafalar oğlum bunlar.
Hakikaten ne kafası yaşıyorlar acaba?
Ee, şimdi bir tane daha geldi.
Ha buradan Göktuğ.
Bunu yapan insan normal kafada bir insan olamaz bu arada ya.
Yok yok çekmiş kafayı belli. Normal değil yani.
Çekmiş çekmiş. Bayağı. Bayağı çekmiş ama yani. Çek çek.
Onun gözüymüş yok artık daha neler. Ağacın içinde balık yaşıyor oğlum.
İçine giremiyoruz mu? İçine giremiyoruz. Ya öldüm lan, nereye çıktım?
Right, boy.
Ben de öldüm. Ha bunu üstüne atlamamız gerekiyormuş.
Kanada binmeye çalıştım ama üstüne binmeye gerekiyor.
Giant fish.
Kanadımı kırdılar anne.
Looks like uh, looks like some kind of
Uçamadım anne.
Uçamadım anne.
catfish.
And how does that help us now?
Uh, well, well, catfish aren't dangerous.
He's big enough to eat us.
No, no, no. I'm getting a good vibe from this guy.
Ah. Oh, su içtim geldi.
Oh, it's moving. I think it's trying to throw us off.
Neyin geldi?
No, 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 no. It's just swimming.
Su içtim iyi geldi.
Evet.
Fish do.
Ben de içeyim ya.
Stay on its back.
A a a Erkin. Döneceğim, dönerken döneceksin.
Kardeşim su içiyoruz ya.
Evet evet pek dönemiyorsun. Götür beni gittiğin yere. Bu nasıl yüzmek? Ters falan döndü.
Evet.
Kardeş böyle yüzülmez.
Aga çok iyi mekan bu arada.
Birkaç tane var bak, görüyor musun şurada?
Hmm. Onlara da atlamamızı isteyecek mi acaba?
Bakacağız. Oğlum bunlar nasıl bir ağaç? Bu nasıl bir ağaç lan bu?
Hakikaten ne bereketli ağaç biliyor musun? Bizim bahçede ekmişiz ağacı hiç bakmamışız yani gerisini.
Aa saldı bize.
Damn you, Cody!
Damn you.
Damn you. God damn.
You know, I am getting really tired of falling.
Bu arada geliyoruz bence artık yavaş yavaş şeye ya.
Well, be grateful you're in good shape.
Oh, yeah?
Eve mi?
Thanks, May.
I meant good shape in this world.
Ne evet değil şey ya.
Oh, I see.
Ee, büyük diğer araya.
So you're saying I'm in bad shape in my real body?
He inşallah.
Oh, I didn't say that.
May, I am made of clay.
But could you run, jump, and fall like this in your real body?
No.
Exactly. So, enjoy it while it lasts.
Huh. Yeah. Okay.
Aa challenge. Yine dokunmalı dokunmalı bir şey değilse erkeğe yani. Aa, lan yanlışlıkla bir- buna mı yapacak?
May, look! Shooting range.
Ha, shooting range.
He bir dakika ben ters.
Hey, May, come here.
Da oğlum yine neyse şeyle bir tık daha zor oluyor. Kolla.
Dur bir dakika. Tamam ben bunu mouse'la yapayım.
Get ready to lose.
Oo, bu da, bu da bayağı yumuşak.
To win!
So am I.
Raise away!
Woohoo! I'm trigger happy.
There we go! Looking good.
I know how to handle a plunger.
Nothing to it!
Watch and learn.
Wasting plungers! Boring! Simple! Oh! That's right!
Ve senin amıymış.
Oh, rubbish! Please! Cool! Almost!
Hey, mate.
Güzel.
I'm a sharpshooter.
Shooting plungers doesn't require precision.
Bir de kazanınca birbirine laf atıyorlar. Bunun farkında mısın?
<laughs> Ne farkındayım. Kaymalık challenge. Kayalım diyorsun ustam.
That looks like an elevator over there. We have to cross over.
Elevatör.
Yeah, but that's a deep pit.
Şu çok kırılacak gibi durmuyor mu? Yok, kırılmıyor.
Niye o? Bizi taşıyan manyaklar gene geri geldi bu arada.
Hı. Oh bir taşısınlar kendimize gelin. Taşıyın lan. Oh yeah.
Hayda.
Uh, where are we going?
Only one way out. Up.
They're back with their crazy saws.
E buna nasıl, aa, buna sıkamayacağız. Kaçacağız sadece.
Neden?
Sıkamıyoruz oğlum.
Evet, sıkamıyormuşuz.
Bir anda Pummel Party'ye döndü olay.
Aşağı düştüm ya. Geldim.
Kolaydı.
<laughs>
Zorlanmadık.
Sen zorlanmadın, ben biraz öldüm ama. Bir kere ölünce bir daha toparlaması zor oluyor.
Evet çünkü doğduğun yerden bir daha ölüyorsun. Doğduğun yerden bir daha ölüyorsun. Gel gel.
Yeah, I can see it. Let's clean up these stragglers. Where'd you go?
Nereye gidiyoruz lan daha? Cami lan yukarısı.
Aa bak Ayasofya.
Oha! Arenaya çıktık oğlum.
Kolezyum'a hoş geldin Göktuğ.
Oh, whoa.
Yani avken avcı oldu. Şey avcıyken av olduk amına koyayım.
Uh, I don't know, but they look pretty angry.
Bir şeyin ayak sesi var, farkında mısın?
Evet.
Yeah, they do.
Ya davul sesi bir ayak sesi. İnşallah davul sesi.
Göktuğ bok böceği geldi. Kaya geldi amına koyayım.
Oh, you ready?
Aga ben sıçmaya gidiyorum.
Evet.
Çıkıyor <laughs> salak amına koyayım.
Ee, hadi bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Eğim de almıyor buna. Üstüne durmuyor da.
Acaba kıçını açması mı gerekiyor?
Hayır hayır, şu alanlara atacağız bence, biliyor musun? Yo. Evet, bu alanların alanlara geldiğinde sen onu patlatacaksın alana geldiyse.
Evet evet.
Ben hepsini dolduruyorum erken, sonra göre bir ayarlayacağım.
Sana geliyor ama buraya onu çekmen lazım öyle. Vurdum.
Tamam, buraya çektim onu ben. Daha oturmamıştı işte. Şunun oturması lazım ya.
Yakınında olsa da yetiyor ya.
O zaman buraya gelmekten başka çare yok. Bizim buradayız çünkü. Oo, tek atıyor.
Tabii canım. Vurdum ben onu.
Ben bu dol bir daha, bir daha doldurulabilir hale geldi. Onu bir daha dolduruyorum.
E, vurmuş olmam lazım. Anlıyorum abi. O biraz zor.
Gebersin ya. Ben sana doğru geliyorum ki direkt buraya gelsin onu vurabilir diye.
Bence ikimiz de aynı yerde durmayalım ya.
Ben boşluğu dolduruyorum gördükçe. Şunu dolduramıyorum daha yeni.
Bu biraz zormuş ya.
Ama güzel yani, kötü değil. Üç tane dolu var burada. Şimdi bunlar geldi vuracağım. Çok.
Tamam oldu.
Yine vurdum bu arada, yine tutturdum. Şeye gitsene. Tamam. Basitti.
Da biz aldılarsa bir tane yollarlar mı? Asıl soru bu.
<laughs>
Wait, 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 wait. Don't kill me. I'm just a
Aga be.
Aga be.
beetle. <coughs> I don't even like the wasps.
Bir.
So why are you on their side?
I'm a mercenary.
Ne?
I fight for anyone who pays me in food and shelter.
What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae?
No, I'm a vegetarian and
<laughs>
Aga.
gluten-free. I get paid in nectar.
Gluten free.
Oh, okay. Well, uh, you know, the queen, she has all the nectar.
Huh?
So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want.
Oh, I can?
Yes, you can have it all.
<laughs> Hoşuna gitti herifin.
Aa.
Oh, yummy.
Ya ya. Oğlum neyden ne çıktı bak.
What? What are we waiting for?
İşte ben de diyorum ya, belki de wasp yani şey yani.
Jump on! Oh, here I come.
Kim sürüyor?
Aha.
Nectar!
Ha ben şey tamam.
Ben
Cody?
I'm trying!
Tamam yeni öğrendim.
Hey, Beetle, slow down!
Nasıl oynayacağım öğrendim.
Cody, slow it down!
I can't! It's not backseat driving!
Ugh, more damn what?
Shoot them! Kill them, eh?
Stop backseat shooting!
Mermim yok ki ya şu an.
Yummy!
No, definitely not!
Allah.
Hey, you better not get us killed if you want that nectar.
Abi Nektar nasıl koşuyor baksana.
Vallahi
No! Still no!
<laughs> şey işte bu. Baca Festus'ta giden Göktuğ amına koyayım. <laughs> Dürüm döner yemeğe gidiyor.
Dırı.
Ulan son anda attı herif ya.
Bu arada iki canımız kaldı.
Hey, Beetle! Uh, we're running out of tree!
I got this. I believe.
Uçabiliyordur ya. Evet.
Manyak. Manyaksın man.
Çılgınsın ne?
Aa, kanat kanattan yedim.
Kanada alev aldı.
Oh, come on, come on, come on, come on.
Evet.
Kanada alev aldı ya, kıyamam.
Aa.
Aga be. F.
Bir tık üzdü bu arada.
Big F. Aha.
Oo.
Listen, we know you're not the real queen.
Yeah, you're a robot.
Önünde bantlanmış bu arada, fark ettin mi?
<laughs> Evet fark ettim ya.
Ha. Bunları patlatıyor, sonra onun şu yara bantlarını patlatıyoruz.
Don't listen to her. We're slowly chipping away.
Peki bu ne?
Aralara harcıyor.
Buradan böyle bir yere gidebiliyorum.
Aralara.
Arkasına falan gidiyorum. Niye? Arkasına yara bandı var Göktuğ.
Tamam arkasına ben açayım, sen araların üstünde var onları. Tamam arkasındaki göt tarafına koydum biraz. Buradaki arıya da sıkman lazım. Arılar var. Ölmedik değil mi?
Yalnız çok iyi boss. Evet fazla iyi bu arada. Ben ölmüşüm Göktuğ. Doğup geliyorum.
Şu arılar bak, arılar vurmamı engelliyor. Önünde duvar
Evet. Yani şey yapamıyorum. Reloadlamıyor hemen Göktuğ reloadlasa. Vuracağım ama senin silah gibi değil mi biraz benimki?
Önüne koydum.
Baksana hemen dayak yiyorum yani. Aa da canım doldu lan.
Call an airstrike mı? Uçak geldi herkes.
Take cover.
Aa.
He, okey.
Abi.
Shield, swords, now this?
Aga bu oyunu yapanlar ne yaşadı acaba?
Çok güzel kafalar biliyor musun? Keşke ben de kafa değilsem.
Ben yine harcandım amına koyayım.
Arkasına gidiyoruz. Arkasına kadar kaldı bu arada. Aa ama yine önümü kapadılar.
Ben gidemiyorum. Önümü kapıyorlar.
Şu arıları vurman lazım. Tamam güzel.
Atmışsın bu arada bir tane. Bir tane vurdum.
Şu an arkası bana dönük. Şu an önüm bana dönük.
Atabildin mi arkasına? Atamamışsın.
Yok beni izliyor baksana. Sen
Evet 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 fark ettim.
E şu arada benim atmaya geliyor. Onlar önümde duruyor. Şu araya sıksana be.
Arkasına atmışsın ama.
Deniyorum ama çok hızlı gidiyor atarken. Heh. Şimdi attım. Arkaya bayağı attım arkaya.
Beni kovalıyorlar. Tamam.
Sikeyim. Yani şey.
Allah.
Aa.
Aga siz arısınız ya. Büyük düşünün amına koyayım.
<laughs> Ayrı olup sen dümdüz koşsanız ağzımıza sıçarsınız. Şimdi şunları bir iki kere daha vurursak ben arka tarafa yetişebilirim. Ar- Arkaya bıraktım arkayı.
Bize dönüyor şu an. Vuramıyorum arkasına. Vurdum.
Bir daha gidiyorum ben arkaya o zaman. Bir daha koymaya çalışacağım. Yine koydum.
Tamam.
Nice.
Boku yedik.
Şurada bir şey yapacağız. Ha zincire zincire.
Aha, atıyorum oraya. Aa.
Arada bizim almamız lazım.
Aga oraya mı bakayım?
Hayır hayır arada.
<laughs> Aralar kalkan oluyor oğlum. Böyle şey mi olur amına koyayım?
Oh.
Aradan ne koydum çocuğu? <laughs>
Oh. Aa işte
Ustam. Ne?
baksana bir sürü nektar var cidden.
Aga. <laughs> Kıyamam. <laughs>
Bumblebee!
Oh, she's actually really furry and sweet.
Yeah.
No, no, no! I
am the Wasp Queen.
Uh, no, no, no. I told you. See, robot.
No, wait! Don't hurt me!
Oğlum çok küçükmüş, çok tatlı bir şeymiş lan.
Evet evet.
Don't take my nectar!
Hayda.
Hey!
Wait!
Help me do something!
Cody, shoot the nectar tank!
Oo.
Let's see if this stings.
Üf. Ne bu? Şey mi? Millennium Falcon Death Star'dan kaçıyor. Death Star'ın patlayışından değil mi? Evet.
Aga.
Güzeldi bu arada.
Oh, oh, ladder.
Are you okay?
I have nothing to live for now. I'm no longer a Wasp Queen. What's the point if you can't be special?
Aga.
But you are special. You are one of the noblest pollinators in nature.
I... I am?
Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed ninety percent of the human population. Without you guys, well, humans would just die.
He's right.
Really? So I am special?
No! You're a traitor! And you two, why haven't you killed the traitor?
She won't save us.
Yeah, I'm special.
Yeah, and all the wasps have gone. I mean, we don't need to kill her, do we?
I am special diyor.
Huh?
Oh, so you're on the same team now? Shoot them all!
Aga.
Şaka mı bunlar? Bak dediğimiz gibi oldu bak, farkında mısın?
Evet.
Good luck!
Hey! Take us with you!
Hey! We just saved your furry ass!
<laughs> Yes.
Over here!
Aha, donla uçacağız değil mi şimdi?
What? May, this is a plane! It's not a station wagon!
Just fly!
Where's the
Ben uçacağım, sen sıkacaksın yine. Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Senin karakter üstü çıkacak yani.
Bütün sıkıcı şeyler sana geliyor Burak.
Yok lan, sürmek daha keyifli bence.
He.
Man the cannons! I want air coverage! Code nuts!
Code nuts.
Go, go, go!
Code nuts'a bırakayım. Dönüyor mu bu? Bayağı dönüyormuş bu arada.
Oo, terse koymuşlar.
İstersen düzelt onu ama S C'de.
Stop raising your guns! Focus on flying!
Nasıl yanıyor?
Çok iyi bu arada, sıkış var ya.
Do anything!
Tam top amına koyayım.
Just help me out and clear the way!
Ne yaptın lan?
Nasıl bastın yoksa?
Wow! And I thought the Max
Sağa git.
Kidding! What kind of explosive acorns did they put in that thing?
Donum çok güzel değil miymiş peki?
<laughs> Muazzam amına koyayım.
Going as fast as I can!
Yakınlaşabiliyormuşum ama basılı tutmam gerekiyor. Bence geçemeyeceğiz. Abi geçtik bu arada.
Ben sürüyorum ama. Sen farkında değilsin.
Crap! May! May, look!
Heh, şimdi geldi asıl
E Enemy aircraft bebeğim.
Keep it steady,
Uçak değil onlar, farkında mısın? <laughs> Paraşüt.
He?
Şey paraşütler.
Go straight!
All right!
Pre planör ne diyorlardı buna? Planör mü diyorlardı?
Planör planör evet.
Yok. Oha oha oha.
Can't! I'm maxed out!
Sağ mı sol mu sol.
All right, well, don't crash the plane!
You're distracting me. Take them down!
Arkadan mı yiyoruz? Yok. Geliyoruz.
I'll handle the ones at the back, Cody!
Sharp shooting, May!
Hey!
Ah, uh, we got more trouble ahead!
Burası çok karışacak.
O ne oğlum, balyalar geliyor üstümüze.